Tek tabanca Burak'tan herkese merhabalar. Lan tuvaletin içinde bıraktık adam <laughs> Firefoça. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tuvaletle ilgili ne konuşacak çok merak ediyorum. Aslında dış tuvaleti severim. Hala iğrenç. Evet, hala iğrenç.
Uh, the outhouse is gross today, and it will be gross forever.
Well, all the bacteria die during the winter, so anything you smell and don't like in there is your own brand, just so you know.
Yani böyle daha mı katlanır oldu? Bok boktur arkadaşım.
Well, then I'm a disgusting animal.
Aa, pislik. Bir de şurada bir ağaçla ilgili bir şey çıkmıştı.
Ooh, that wind last night actually tore up some trees near my tower.
I know, right? Ugh, it's out of this world. Now, imagine we had a big fire burning.
Yeah. Jesus.
It's something else. I've seen a still evening kick up forty-five mile an hour winds in no time. If that happens this summer, you'll really be in for it.
Sen ne değişik bir detaysın Delilah. Şimdi kardeş biz nereye gidecektik? Şuraya. Burası ne taraf oluyor? South West. Tamam. South West. Na bu taraf. Aha da smoke buradaymış lan işte.
Okay, I have eyes on that smoke plume.
Maşallah yani. Gözler de kartal gibi he
Great. Find your way over there and give 'em hell.
Bu arada R'ye basınca koşu moduna geçiyormuş. Ben sürekli şey yapmam gerekiyor zannediyordum. Basılı tutmam gerekiyor zannediyordum. Koşma moduna geçiyormuş. O işimizi kolaylaştıracak. Yani arkadaşlar demem o ki biz buradan Southwest'e doğru, dumana doğru, arada bir de hatırlatın şey çekelim değil mi? Güzel manzara görürsek artık bir fotoğraf makinamız var arkadaşlar. Mesela şurada bir, bir fotoğraf çekilebilir şöyle. Ya güzelliğe bak be. Sen bu işte anlayan ha. Bırak baba. Fotoğrafçı mı doğdun be? Kapat. on altı tane pozumuz kaldı. Çok da harcamayalım değil mi? Southwest. Aynen böyle gideceğiz. Şuradakini daha önce aldık mı biz? Cash üç yüz yedi. Bunu daha önce aldık mı biz? Bakalım. Hiç hatırlamıyorum buralara uğradım.
Did your wife's illness have anything to do with you taking this job, or <laughs> did you just fall prey to the service's big recruiting push?
He çok vallahi reklam hep.
When it comes to, you know, how the hell you ended up out here?
Kardeşim çok bulandırma ya ortalığı. Sahne ya. Biz dolan başlı cevap verek.
I saw the job in the paper and figured, you know, what the heck.
What the heck? I've got no ties and no life. Better go spend what's left of it in utter loneliness.
<laughs> Allah Allah Delilah bir çık ya, bir çık aradan.
<laughs> Something like that.
Yeah, thanks to last summer, the bump in Forest Service budget actually allowed for us to advertise for the job. Glad it worked.
Ay ne şanslıyım ki sizin gibi bir yeri buldum.
What happened last summer that accounted for this um, windfall?
Jeez. I mean, the federal government almost let Yellowstone National Park burn to the ground. Ring a bell?
Bilmiyorum ben, bilmiyorum.
Yellowstone is like, what, fifteen miles away? Why would they do that?
He.
Well, the short story is that for sixty years we got very good at not letting forest fires happen. And then about fifteen years ago, they decided that forest fires in wilderness areas like Yellowstone should be left to burn. So that's what they did. I can't believe you didn't hear about this.
Oha.
There were reports that the entire park was gone. Dan Rather telling the country that President Reagan didn't care on the nightly news.
Oo.
I mean, what the hell's he gonna do? Smoke jump in and snuff one out for the Gipper?
So what should they have done?
I don't even know. By the time the Yellowstone folks realized the little fires weren't gonna burn themselves out, a hundred thousand acres were gone.
Abo olaylara bak abi, bürokrasi.
It's Yellowstone, you know? People don't want to touch it. But we touch it every single day. But hey, I got a thirty cents an hour raise because we can't have another fiasco.
Ha.
Like the goddamn park can burn down again.
Evet arkadaşlar, enteresan enteresan işler olmuş buralarda. Haberimiz yok diye bir de azar işliyoruz kardeşim. Her dakika ben senin parkının yangınını mı takip edeceğim? Ha, tuvalet kağıdı var, en lazımı. Eski mi? <laughs> Eskiyle tam olarak neyi kastediyorsunuz acaba? Heh. Bakalım emiciliğini test edelim. Bak. Ölmek için bir şans daha kalsın. Ölmek için bir şans daha mı? O da kalsın. Ha, bir tanesi Giant Air'miş. Tuvalet kağıdı burada. Bunları boşaltalım ya, boşver. Gereksiz gereksiz şeyler. Ben hala haritaya ne işlediğini bilmiyorum ya. Bilen varsa söylesin şu. Evet, not.
Who are these guys, Ron and Dave? They're leaving notes for each other in the boxes.
He, aynen.
Is there any chance one of them was that guy I saw in the canyon? You know, the guy with the flashlight?
Psikopat olan.
No, they're both rangers. They're not out here this season. I didn't really know 'em that well, but I always assumed the only thing Ron cared about was chasing tail and getting loaded. It's somehow comforting to know that he was able to keep up a correspondence with someone who wasn't going to send him a topless Polaroid.
Adam cins cins adamlar. Ron. Aslında telsiz verenlerin bu kadar göt olmamalarını isterdim. Çoğu zaman işleri kağıt ve kalem üzerinde tutmayı tercih ederim ama bazen bir cevap vermek güzel olurdu. Ablam hala ben beni merkez ofisteki mesajlardan kurtarıyor ama ondan ve annemden biraz uzak kalmak için iş aldığımı anladığını düşünmüyorum. Şimdi burada oturuyorum, ona ne söyleyeceğimi düşünüyorum ama aynı zamanda bu Five şişesinin dörtte birinden fazlasını boşalttım. Seni özledim Dave. Bunlar birbirine yazıyor, evet. Hadi bakalım. Ha dur. Tutak ya. Tutabiliyormuşuz. O zaman tutarım abi. Tutabileceğim her şeyi tutarım. Neresine sokuyor bu kadar şeyi? Onu da anlamış değilim ama. Şimdi biz nereden gideceğiz arkadaşlar? O ne lan?
Neyini bildireceğiz abi?
Whoa, I, I found a turtle. Maybe it's a, a tortoise. It's a thing with a shell.
Well, isn't that something?
Evlat edin mi?
Actually, pretty cute.
Aa, çok tatlı lan.
Well, Henry, if you decide you want it to keep you company, nobody'll mind.
Now, what do I call it?
Abi çok güzelmiş.
Looks like a, uh, hmm.
Hmm, Third, <laughs> Third
Oh, this ought to be good.
Turt Reynolds.
Reynolds.
<laughs> Well, now I can't wait to see him.
Çok iyi ya.
The mustache is impressive.
You tell him I love Cannonball Run.
Burt Reynolds'a gönderme. Ay, bakayım. Çıkart kafanı la bir bakayım. Evlat edinelim abi. Ha, başarı kazandık. Ha, o son anda gördüm ha. Burcu görse bayılırdı. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Arkadaşlar bir dakika şimdi. Biz yönümüzü kaybettik iyice. Şimdi buradan aslında biz o river'dan devam etmemiz lazım. Dur bakayım. Yok yok, river'dan daha devam edeceğiz. Southwest. E, bu tarafa gitmemiz lazım. Şuradan gideceğiz o zaman. Okey, devam edelim. Hala gizem koruyor değil mi? Kendini. Anlamadık yani. Ne oluyor ne bitiyor burada. Dumana doğru gitmemiz gerekiyor. Yok vallahi bulamadım. Artık buraları hep keserim. Ha, buradan gidecek olabiliriz. Burası da o tarafa gidiyor gibi. Buradan, buradan devam edelim. Değil mi?
So, how'd you meet?
Aha.
Met in a bar.
Mm, the birthplace of modern romance.
I stumbled over and told her she was pretty, and that was it.
Çok romantik.
Aw, you were brave.
I was drunk.
<laughs> Ama aklımıza ilk geleni söyledik yani direkt. Öyle bam bam bam. Kaçma etme yok. Neyse o bizde. Geri vites yok. Ne? Şifa çemberi ne lan?
Wow, there's an old, um, I think it's called a medicine wheel out here.
Yeah, it was made by Crow American Indians hundreds of years ago. There are lots of small ones. Um, have you ever been to Medicine Wheel Monument over in the Bighorns?
I sure haven't.
Well, it's worth a three-hour detour on the way home in August.
Uh, neat. I'll keep it in mind.
Neymiş lan burada? Ben bir şey görmedim. Vallahi anlamadım ya.
Hey, I'm at the medicine wheel and I can't see the smoke anymore. Where am I headed again?
Towards Five Mile Creek. It's in the southwest quadrant of your map.
Okay, heading over there now.
Bakalım. O bayağı gelmişiz. Medicine Wheel'ı geçtik. Dümdüz gideceğiz lan işte, neyi göremiyorsun? Her şeyde delele sararsak bu nasıl güvenecek bize? Biz promotion falan alamayız ha. Hep olduğumuz yerde kalırız. Evet. Öyle derken yine kayboldum ben. Dereye doğru dedi değil mi? Bir dereye doğru dedi galiba. Yani evet, bu tarafa doğru gitmek lazım. Bakalım. Aynen bebeğim. İşte bu. E, buradan geçiş yok lan. Gizli yer buldum kardeş. Ha. E burayı boşuna mı yapmış abi bunlar? Burada bir şey yok ya. Burada bir patika var gibi. Bir de buraya bakalım. Burası da değil gençler. Kayboldum vallahi. Kadına da laf ettik. Hı, şimdi bir dakika. Two Forks. Ruby River. Evet, Ruby River'a gideceğiz. Tamam, aynen. Ruby River'a gideceğiz. Neresi Ruby River? Ee, sıfır iki. Biz bu tarafa bakacağız. Ya, ya da buna gideceğiz ya, tamam. Sanıyorum buna gideceğiz. Vallahi iyice kayboldum kardeş ben. Hmm, ne kadar sarı ya, değil mi? Aynen aynen buradan. Ay kuş sesleri falan çok güzel vallahi, çok doğa. Bu en son bölümü çekince Last of Us'ta zaten vallahi psikolojim bozuldu. Çok iyi geliyor.
What are you gonna do when the fire season wraps up?
Ne?
Are you gonna go be with her? Just go back to Boulder?
Hmm.
You should go be with her. That's my opinion. <sighs> Sorry for the umpteenth time.
Uh, maybe I'll go visit. I don't know.
E, biz ziyarete gideriz artık canım. Kaç yıllık eşimiz.
Well, why not?
She's with her family in Melbourne. They're not big fans of mine.
<laughs>
Oh.
Her sister, Susan, is great, but her parents, I uh, think they always thought she could do better and that I could have done a better job looking after her.
Neden acaba?
Fuck that. I have no doubt you did your best.
I don't know.
Aslında yaptı yani de son şeyde birazcık.
If you want to go visit her, you should go. Don't let a couple of Assholes keep you away from someone you love.
Assos derken anası babası la.
I'll think about it.
Sen de ağzını bozma lütfen şekerim, olmaz böyle.
I'm back at the shale slide. You know, the one that nearly killed me yesterday.
You ready to give it another shot?
Yes.
Do I seriously have to?
To get down to Five Mile Creek? Yeah, afraid so. It's quite a ways downhill from here.
Ugh.
Böh. Hadi bakalım. Sonsuz halatımızı takalım ve gidelim. Maşallah vallahi Last of Us gibi Last of Us. Halat mekaniği. Hiç aratmıyor yani. Grafikler de çok yakın. Çok gerçekçi yani. Adamın kolları tombik tombik. Eski hayatında çiğ köfteciymiş adam. Çiğ köfteci Henry. Ne kadar uzun bir yermiş ya. Bitmedi la. Hadi bakalım. Yok mu kızların attığı bir şeyler buralarda? Aha, halat kancası mı? Bir daha mı ineceğiz? Şimdi nerede? Duman şu tarafta biz. E, buradan mı gideceğiz? Dur bakayım. Ben anlamıyorum ki ne tarafa gideceğiz? Ne tarafa gideceğiz? Southwest. O zaman bu tarafa gideceğiz. Buradan inip herhalde o tarafa gideceğiz arkadaşlar. En kötü geri çıkarız ya. Parayla mı anasını satayım tırmanmak? Burası bizim mekan. Öyle değil mi? Adam sanki düz yolda geri geri gidiyor gibi. Böyle bakınca. Komik. Bir de burada şortla mortla dolaşılır mı ya? Bırak Allah'ını seversen. Her yerine bir şey girer ya. İnsanın. Vallahi delik deşik olursun. Şaka demiyorum. E böyle şey doğa yürüyüş falan yapan arkadaşlar varsa bilirler. Acayip bir şeydir yani. Nerede lan dumanlar? Kanki duman nerede? Çok yanlış mı geldik biz ya? Yo, süper gelmişiz ha. Şu üç yüz dokuza bir gidelim ama hava karardı kardeş. Kurda kuşa yem alacağız vallahi burada. En, en kötü Tarzanı oluruz buranın. Tedarik sandığı. Ya şunları aç işte lan kendin. Ne beni uğraştırıyorsun sanki bana yani. Her seferinde aynı şeye giriyoruz. Neyse, alyans çıkartmamış. Aha. Kayıp kişi mi?
How many hikers go missing in the Shoshone?
Şişoni.
None, unfortunately.
With most of them being in this area, the thoroughfare because it's so remote.
Allah Allah.
Why?
I found an old flyer for a missing hiker. It just got me thinking, that's all. Like how you said one day you were talking to the Goodwins and then the next you weren't.
Ned Goodwin didn't get mauled by a bear or stuck in a ravine. He was just a P T S D'd a-hole who dragged his son out to do a job and realized it was a bad idea.
Aa.
You really didn't like that guy, did you?
Şu şeyin, Brian'ın babası değil mi?
I don't know. <sighs> I honestly, I just had a hard time talking to him. I mean, there are lookouts who seriously won't shut up, who call me about every little thing that pops into their head. And then there are those who just want to be left alone. He was the latter.
And I'm the former, aren't I?
Well, I didn't want to say anything. <laughs>
No, it's fine. I'll just uh, chuck my walkie-talkie into the river.
Biz de gerçekten her şeyi söylüyoruz.
Oh, come on.
And uh, you'll never hear from me again.
Kız bıkmış.
Finally, peace and quiet. Woohoo!
He. Ne kadar güzel anlaşıyorsunuz.
So,
Isn't your radio supposed to be in the river?
I couldn't bring myself to do it.
Well, I guess I'm stuck with you then.
Yeah, you said Ned didn't get mauled by a grizzly, but it's possible, right?
Kaldın bana.
Yeah, I guess it's possible, but we usually find evidence of stuff like that. For instance, if you were to be hunted down and torn to shreds, I'm sure someone would come across a bloody beard and shredded pair of ugly cargo shorts.
Ne gibi? E, mantıklı mantıklı. You got a good point.
I like these shorts.
I'm sure you do, Henry.
Tamam tamam, hadi al bakayım. Kim, ne, kim yazıyor? Mitch Michaels. Ne zaman kaybolmuş ki bu herif? seksen birde biz kaç yılındaydık? Vallahi hatırlamıyorum. Hadi görüşürük. Dur, ne oldu lan? Şu haritayı bir güncelle bakalım. Abi ekran sapsarı oldu ya. Roosevelt mi bu? Evet, ne var? Çam kozalağı klasik. Ha, bunları atıyorum ki altından bir şey çıkar arkadaşlar. Altından göremiyoruzdur. Yani başka bir amacım yok. Evet, Theodore Roosevelt. Ee, nereye gideceğiz? Janus Lake. Canısı. <laughs> Canısı Lake. Neredeyiz abi? Duman söndü. Şimdi hafif, ya tamamen batıya doğru gideceğiz. Evet, west bu tarafa gideceğiz. O zaman şuradan devam edelim. West'e doğru. Yemyeşil mi?
Boy, for as dry as it is this summer, there's an area down here that's uh, lush.
Yalnız şurada bir fotoğraf çekelim ha.
Oh, you must be talking about the Aspen Grove down there.
Yeah, I think that's where I am.
Those trees are actually one root organism. Did you know that?
Ne?
Yuh.
I didn't.
Yeah, they share their water as a colony that can live for hundreds of years, even through fire. Can you believe you're actually getting paid to learn all of these amazing things?
Oo. Müthiş ya vallahi. Her gün geleyim bedava çalışayım ya.
Also, uh, by what it looks like on this map, you'll be coming up on a stream that should lead you towards where we saw that smoke.
Ya okey. Tamam, sağ olasın. Fotoğraf çekeceğim. Şu God of Ray'leri de alacağım, bir fotoğraf çekeyim şuna. Şöyle nasıl? Hop. Vallahi mükemmel ya. Vallahi mükemmel. Doğa harikası ya. Burada insan yaşlanmaz be. Akıntı çıkacakmış. Dur bakalım. Dumana doğru bir akıntı. Acele mi ettim ya bunu çekmek için? Lan hiç... Aha. Müzik giriyor. Lan müzikleri çok güzel ya. Oyun gerçekten çok rahatlatıcı arkadaşlar. Hani bu tecrübe etmek isteyenler varsa aranızda. O ne abi? Orada kale gibi bir şey var ya. Anam kuşlara bak. Aa, bu ne? Niye şaşırdım? Ben bu Last of Us'taki hani bir şeye üzerine etkileşime girmek için çıkan şey zannettim.
It's a really nice waterfall down here. Given those girls' love of skinny dipping, I bet they're nearby.
Bu ne abi? Şelalenin de bir fotoğrafı çekilir ha.
Uh, there's some cloth out here. It looks like it was torn from something.
Strange.
I'll keep looking around.
O neydi lan?
Found one of their empties. Guess we're on the right track.
Roger that.
Etrafta temizleyelim. Babalar. Şu şelalenin bir fotoğrafını çekeyim diyorum ama dur bakayım. Şöyle bir altın oranla bir fotoğraf alırım. Ama şey de çıksın istiyorum. O ışınlar da çıksın istiyorum bir yandan. Hepsi olsun istiyorum. Her şey olsun istiyorum. Şöyle nasıl? Bak bunların arasından burası doğal bir çerçeve gibi oldu zaten bakın. Tamam yeter yeter, çok çektik. Burada biraz fazlaca çektik. Sanıyorum gençler burada. Yani donum onu buraya bıraktıklarına göre yine bir aktivite var arkadaşlar. Hazır olalım.
Bunlar ne yapıyorsa vahşice üstün başını mı yırtıyor, dayanamıyor. Hemen orada çıktı böyle. Ay ay. Aha aha.
I see a campsite, and it looks like they've got a fire.
Ee, ateş fırına
Is it them?
It seems like it.
vermişler.
I swear, they must have dragged four cases of beer out here.
Track them down, and don't let them see you.
What a job this is.
Ne yapayım, sürünme var mı? Şunu yangın çıkaracaksınız ya, hayvan mısınız?
These girls have a full case of beer <laughs> left here. A full case.
Well, they're impressive little shits, I guess.
Full case.
That is some dedication. I have entered the Teen Zone.
<laughs> Gençlik bölgesi ne lan?
Oh, really? And where's that?
It's the name of a magazine for girls. It's on the ground here at their camp.
Oha! Benim çarşafları almışlar abi.
Ah, found my sheets!
Çüş!
So they did break into your tower.
Pislikler! Öyle görünüyor.
Looks like...
Ne istediniz lan benim çarşaflarımdan?
Well, I found some dangerous hunk.
İğrenç!
What on earth are you...
It's another one of those magazines. I don't get why the hunks have to be so dangerous.
Well, you're clearly not a young woman.
Girls should want nice hunks.
Ugh, boring.
Ne, ne konuşuyorsunuz abi siz?
Pants are back.
I'm sorry, I'm sorry, pants are back?
Well, according to the experts at Teen Zone magazine.
Ya yürü git ya.
It's unclear where they've been. The pants, I mean.
Ama birinin osuruğu falan zannettim şunu. Gaz çıkarmış herif burada kan.
The tent looks like it's been through the shredder, which would explain that scrap I found.
What could have done that? Like a, like a bear or, um...
Ya pek ayılık bir şeye benzemiyor ama.
I don't know, sounds crazy, but even a bull elk if it's off its rocker.
Whatever did it, did not hold back.
You've got that camera, right?
Ah, çekeyim mi?
It might be a good idea to get a few snaps, just in case.
Yeah, good thinking.
Tamam dur. Aa, ulan biz fotoğrafları <laughs> manzara falan çekiyoruz ama bunları mı yapmamız gerekiyordu?
Uh, some of their clothes are all torn up.
Şunları da çekeyim o zaman.
Uh, that's not good.
İyi, kamerayı nelere harcadık. E bitirseydim ne olacaktı acaba? Sanki bir şey, heh, bir şey daha çıktı çünkü de.
You know, maybe I should take one of their sleeping bags as payback.
At this stage, take whatever you want.
Alıyorum lan o zaman. Al al al, topla topla topla. Aha, bira, bira var. Not var. Ne diyor abi?
Oh, they're gone for sure.
How can you tell?
Aa.
Well, the girls left someone, me, I guess, a note.
Well, what's it say?
Bakacağım, daha okumadım ki. Oo. Bir dakika, daha okumadım ki daha.
Threatening to call the police because they think I attacked them.
Oh my God, well, <sighs> did you?
Ben dokunmadım bacım. Vallahi bir şey yapmadım. Ha, müzik setlerini kırdım doğru.
Oh, well, hey, I didn't do this, okay? Someone or something went to town here, but it wasn't me.
Because I told you to scare them, not assault them.
Bir şey yapmadım ya.
I didn't. Of course I didn't. I just threw their stereo in the lake.
Bir tane.
Yeah, I really wish you wouldn't have done that.
Hayda.
This is, I don't know, weird as hell, but it wasn't me.
O efendim götürmeye çalışıyordum.
It's, it's okay. I believe you. Weird stuff happens in the woods. It could be other campers. They could be having a bad mushroom trip. We really don't know, but they're gone. There's no way to call the cops. They're not coming back, and we can get to work. I'd really like to start enjoying a quiet summer.
Yeah, me too.
Delilah sen de hiç yardımcı olmuyorsun ki kardeşim ya. Hiç yardımcı olmuyorsun ki, Allah belanı vermesin ya. Hep problem. Bir kere de de ki Henry ben senin yanındayım de ya. Allah Allah. Evet. Tekrar işe koyuluyoruz arkadaşlar. O zaman bir sonraki bölümde devam edelim. Görüşmek üzere efendim. Esen kalın.
Hey, Henry?
Aha dur lan.
Yeah.
Um, what do you look like?
Ne?
Why are you asking?
Hayvan gibiyim bebeğim.
Because I'm horribly superficial.
<laughs> Ne diyorsun? Bir dakika şunu konuşalım. Burt Reynolds gibi. Burt Reynolds, Burt Reynolds. Hmm, tamam Burt Reynolds diyelim.
Well, I get confused for Burt Reynolds all the time.
Ya onun için bizim kaplumuşa o ismi koyduk kardeş.
Oh, is that so?
Women say that we have a similar musk.
Ne? Ne?
Uh-huh.
Kokunuzu <laughs> koklamak ister
Hey, you asked.
Okay, well, that gives me a good start.
misin Delilah? <laughs>
Now let's see. In my scope, I can only tell you're a white guy wearing shorts.
Neredesin sen?
It's hot. And maybe, by the way, I'm not white. It's not very, uh, you know, P C or whatever they say.
Oh my God, you are the whitest man. <laughs> Wow, I don't need a spotting scope for that. And it's not shorts, then what do you normally like to wear?
Yansıyoruz herhalde. Hiçbir şey. Ben şort giymezsem salıyorum. Tamamen. Yani artık orada doğaçlama.
Now this can't be that hard.
Ee, kıyam.
Think of your closet. Open it in your mind.
Sus be!
What is inside?
Clothes. I don't really think about it.
Allah Allah.
Oh, come on.
Giymiyorum, bir şey giymiyorum. Zorlama.
I got a sweatshirt I like, good jacket I got at the Buckle Barn.
Çok sıcak.
Ooh, I love the Buckle Barn.
Just one of those brown ones, you know.
I do. Now tell me about your face. I'm looking at you across the bar. What do I see?
Uh,
Tövbe estağfurullah. Çok meraklısın ya. Bu ne lan?
well, I have a thin mustache, real thin mustache. I got a, a long scar, goes down across my eye and down my cheek.
Well, I just happen to have a thing for thin mustaches.
Daha detay ister misin Delilah?
The thinner and pervier the Better.
Allah Allah.
Well, then you are in luck.
Bak sen kaşınıyorsun. Geleceğim oraya.
And a horrible scar.
He.
<sighs> Just perfect. I want to know about your eyes.
Ha.
Get out of here.
I'm drawing you. I need to know.
You're what?
Aa, ona göre çizecek.
Is is that okay?
Uh,
Don't <laughs> don't answer.
Keşke takım elbise deseydik ya.
I'm gonna do it regardless.
fine.
Your eyes, tell me.
Gözleri hmm, çelik gibi, nasıl oluyorsa Superman gibi.
They're, uh, they're steely, cold, hard stare.
He, böyle Cyclops gibi.
Hmm, like a Siberian husky.
Ha, Sibirya kurdu gibi bebeğim.
Uh, sure.
Aynen.
Okay, got it. Thank you, Henry.
<laughs> Başka bir yerimi ister misin?
You get what you need?
Neremi anlatayım?
Absolutely.
Bak birkaç yer var çizmek istiyorsan. Mesela saçlarımı sormadın. Kaşlarımı sormadın. Görüşmek üzere efendim. Esen kalın.